Camiamızın çok önemli bir alimi var. Şaban Efendi. Şaban Efendi deyince bizim akan sular, ağır toplarımız. İsmail Ağa Camii'nde usulü fıkıh dersleri veriyordu. Miratul usul, mirat okuturdu. Efendi Hazretleri de yanına böyle ayakta duran bir kürsü halinde duruyor onun şeyi. Ayakta kürsüsü var. Ona dayanırdı. Şaban Efendi bir yere takıldı. Türlü ilerleyemiyor. Efendi de böyle uyuklamış. Şeye bakıyor, hocalara bakıyor. Yani anlayamadım. Efendi uyandırmak istemiyor. Efendi başını kaldırdı. Başladı orayı okumaya ve mana vermeye. Ha, anladım ki bu insan öyle sadece maneviyat ehli değil, aynı zamanda fevkalade ilim sahibi bir insandı. dört beş tane hoca gece saat on bir buçukta bize mektubat dersine geliyordu Efendi Hazretlerimiz. İsmail Ağa'nın yan tarafın alt katında yemekhanemizde. Bizim Muhammed İstanbul hocamız, Recep Hoca, efendim işte büyük hocalar hepsi oradaydılar. Bunlar hakikaten yani iyi alim insanlar, yani ihlaslı samimi insanlar. Mektubatı da hazırlık yapmışlar, okumuşlar güzelce. Artık heyecandan mı efendinin yanında, efendi kürsüde orada, o da yanlarında okuyorlar onu. Tabii ele, elleri ayakları birbirine dolaşıyordu. Bir yerde bir hareke hatası yapsın. Hemen başını kaldırdı. Yok o hareket öyle deyip şöyle okunması lazım derdi. Mektubatın tamamını ezberlemiş sanki. Bazı yerlerde mana vermekte güçlük çekerlerdi. Hemen yollarını açar, anlatırdı. Belki yirmi seneden fazla işte yakınında bulunduk elhamdülillah. Ne yaptıysa mutlaka kitapta yeri vardır. Hasbi Efendi hadis-i şerif çok severdi. İsmail Ağa müezzin aynı zamanda Mahmud Efendi Hazretleri'nin bacanağıydı. Kendisi anlattı. Dedi dün ben dedim, efendiye gittim bir hadis-i şerif okuyacağım. Dedim ya ben işte bir yerde bir hadis-i şerif gördüm. Efendi Hazretleri müsaade ederseniz okuyayım size. Bekle dedi diyor. Gitti diyor, abdest aldı, geldi iki rekat namaz kıldı. Dizüstü oturdu. Hasbi Efendi şimdi oku bakayım bana diyor bu hadis-i şerifi. Dedi ki ya bak okurdum size, ne gerek vardı, gittin yarım saattir abdest aldın, namaz kıldın, işte şöyle yaptın, böyle yaptın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sözünü böyle mi zannedersiniz dedi. Bize çok basit geliyor değil mi bunlar? Çok anlamsız geliyor. Ne gerek var? İşte o öyleydi. Belki sizin keramet diye telakki edeceğiniz, onun için anlatmak istemiyorum. Çok şeyler gördük de. Biz medreseye tam başlayacağımız zamanlarda terzilik yapıyordum. İyi de maaşım vardı. Sonra annem babam tabii bizim elimize bakıyorlardı o zamanlar. Medreseye karar verince acaba annem babama yardım mı etsem mi, etmeye devam mı edeyim, çalışayım mı, yoksa medreseye mi girsem diye. Bu gelgitler içerisindeyken o Yavuz Selim'in kürsüsündeydi. Ben de Yavuz o cemaatin arasında bir yerde böyle küçük, daha, daha o zaman yirmi yirmi dört yaşlarındaydım. Bir anda kürsüde elini bana uzattı. Hala şu gözümün önündedir. Aynı dedi. Annem babam mı seni yarattı, deminden beri onları düşünüyorsun dedi.
Bir anda halen o parmak uzatış şeklini, o ses tonunu halen kulağımda, başımda. Çünkü böyle adeta başımdan kaynar sular döküldü. Bir anda balyozla kafama vurmuş gibi oldum yani. Hani hayatımda bir dönüm noktası oluşturdu o. Çünkü ondan sonra kararımı verdim. Kesin karar verdim yani. Medreseye başlamış olduk. Başladıktan sonra da dört beş kardeştik. Babamıza yetiştiremiyorduk. Zar zor geçiniyorken medreseye geldikten sonra bütün kardeşlerimi de getirdim. Yetmedi. Kız kardeşlerim hepsini getirdim. Hepsi medresede gelince babam tek başına kaldı. Yaşlı adam. Bir anda şunu da düşünüyorum. Aç kalacak. Onu da mı acaba medreseye koysam yaşlı olmaz. Hani aç kalmasın diye <laughs> hiç olmazsa. Babam bu sefer başladı her ay bir arsa almaya. Dedim birileri hibe mi ediyor acaba babama, gittim. Bir anda işleri bir açıldı ki. En ufak bir şey çok büyük paralar verenler oluyor. Şaşırdım kaldım. Halen onun o zaman kazandıklarıyla biz geçiniyoruz. Allah'ım yar ve yardımcınız olsun. Bu hizmetlerinizi daim eylesin. Caymaktan, kaymaktan, bıkmaktan, usanmaktan muhafaza eylesin. Devam, sebat, istikamet nasip eylesin.